Merhaba arkadaşlar, dört Temmuz Salı iddaa tahminleri, günün banko kuponu için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat sıfır sıfırda Brezilya Serie B'de Mirassol evinde Ituano'yu konuk ediyor. Mirassol'un oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda son karşılaşmasında A B C'yi üç iki, Londrina'yı iki bir yenmişti. C R B'ye iki sıfır mağlup olmuş, Ponte Preta'yı bir sıfır, Curitiba'yı ise bir sıfırlık skorla mağlup etmeyi başarmıştı Mirassol. Ituano'nun oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda son karşılaşmasında C R B ile iki iki, Atletico Goa ile bir bir berabere kalmış, Botafogo iki sıfır yenip Vitoria'ya üç sıfır kaybetmişti. Londrina ise kendi evinde üç birlik skorla mağlup etmişti Ituano. Mirassol ile Ituano arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu deplasman bir buçuk alt. Saat sıfır ikide Arjantin Primera Nacional'da Atletico Atlanta evinde Deportivo Madrid'i konuk ediyor. Atletico Atlanta'nın oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda son karşılaşmasında Rafael'e bir sıfır mağlup olmuş. Estudiantes'i üç iki yenmişti. Brown Adrogue'ye iki bir mağlup olmuş. Quilmes'i iki bir yenmiş. Gimnasia'ya ise iki bir skorla mağlup olmuştu Atletico Atlanta. Deportivo Madrid'in oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda Tristan'ı bir sıfır yenmiş. Juniors'la berabere kalıp Mitre'ye bir sıfır kaybetmişti. Chicago Forever'ı bir sıfır yenmiş. Rivadavia'ya ise bir sıfır skorla deplasmanda mağlup olmuştu Deportivo Madrid. Atletico Atlanta ile Deportivo Madrid arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı bir buçuk alt. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.